Merhaba, kanalda Bitcoin analizleri de paylaşmaya başlıyorum artık. Şimdi önümüzdeki günlerde Bitcoin'de uzun vadeli bir analiz paylaşacağım. Burada takribi 106 bin dolar ve 108 bin dolar aralığına kadar hedefi olacak bir analiz olacak bu. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Şimdi bugün kısa vadeli day trade veya swing trade'e uygun bir analiz paylaşmak istiyorum. Şurada 4 Aralık tarihli 42 binlere doğru olan şu satış sonrasında şu gördüğünüz bölgede yatay bir hareket yaşadık 2 gün boyunca. Onun hemen destek ve direnç seviyelerini belirleyelim. Yukarıda 49.782, 49.235 direnç bölgemiz olarak çalıştı bu iki gün boyunca. Aşağıda ise 46.200, 46.588 aralığı destek bölgemizdi. Dün saat 11 sularında bu direnci kırarak yükselişine başladı Bitcoin. Şimdi burada saatlik grafiklerden baktığımız zaman geçtiğimiz günlerde direnç olarak çalışan 49.782 ve 49.235'in artık burada destek olarak çalışması, bu bölgeden yapılacak alımların şu yükseklik kadar bir hedefle yukarıya gitmesini bekleriz. Ancak şurada bir oluşan patern var. Bu bölge direnç olarak çalışacaktır önümüzdeki günlerde. Hemen o bölgemizi de işaretleyelim ki buradan yapacağımız alımların hedefini de bu sayede belirlemiş olalım. Önümüzdeki saatlerde şu direnç bölgesini destek olarak çalıştırması, bu aralıktan alım yaparak şu direnci hedefleyebileceğimiz bir trade imkanı bize verecek. Bu bölgede işlem seviyelerimizi belirlemek için de ben 15 dakikalık grafiklere kadar iniyorum. Çok daha sağlıklı stop seviyeleri belirlememe yardımcı oluyor bu da. Şimdi dönelim 15 dakikalık grafiklere. Şimdi burada öncelikle şöyle bir gene formasyonumuz var. Hemen onu da bir belirleyelim. Şurada bir kama formasyonu oluşmuş ve bunun kırılımı da gelmiş. Şöyle yapacağız. Evet. Bu formasyonun şu kırılımı devam etmesi aşağıdaki şu destek bölgesinin çalışma ihtimalini gündeme getirecek. Bu da bize güzel bir alım fırsatı verecektir bu bölgeden. Burada stop seviyesini belirlemek için de şu direncin kırılması öncesinde yaşanan şuradaki çift dibi esas alacağım. Onu da belirledikten sonra Şöyle söyleyeyim. 48.835 altında ATR kadar bir mesafe bırakıp stopumu koymayı tercih ediyorum. Bu da yaklaşık 200 dolar civarları. Bunu da 48.600'lere stop koyarak şuradaki fırsatı yakalayabileceğimi düşünüyorum. Tabii buradaki bu fırsatı değerlendirmeye değer mi? Önce bunu da bir belirleyelim. Şuradan alımlarımızı yaptığımızı düşünürsek, bunu da 48.600'lere stopumuzu koyduğumuzu varsayalım. Yukarıdaki hedefimizin de 53.000'lerde olduğunu düşünürsek 2.81 ödül oranıyla gayet güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum. O yüzden de zaten sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi şu 28.81 ödül oranı ne demek, ne anlama geliyor? Bundan biraz da bahsetmek istiyorum. Burada alacağımız şu aşağıya doğru olan olası sarkmalarda stoplarsak, zararımızın bir birim olduğunu düşünürsek, hedefimize ulaşmamız durumunda da 2.81 kar hedeflemiş olacağız. Bu da aslında tüm trade'lerimizde düşünmemiz gereken bir durum. Attığımız taş ürküttüğümüz kuşa değecek mi? Yani burada 2.81 birimlik kar hedefi için aşağıda bir birim zararı göze almalı mıyız? Bence 2.81 böyle kısa bir trade için oldukça başarılı bir oran. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi aşağıda 49.782, 49.235 aralığında alım. Yukarıda 53.000 hedef olur. Aşağıda da 48.600 stop seviyesi olarak belirlenebilir. Umarım başarılı bir trade olur bu da. Evet, önümüzdeki günlerde Bitcoin ile ilgili oldukça uzun vadeli ve güçlü bir analiz paylaşacağım. Onu da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.